Kırmızı gül demet demet, kırmızı gül demet demet. Sevda değil bir alamet, balam nenni, yavrum nenni. Sevda değil bir alamet, balam nenni, yavrum nenni. Gitti gelmez o Muhammed, gitti gelmez o Muhammed. Şol revanda balam kaldı, yavrum kaldı, balam nenni. Şol revanda balam kaldı, yavrum kaldı, balam nenni. Kırmızı gül her dem olmaz, kırmızı gül her dem olmaz. Yaralara merhem olmaz, balam nenni, yavrum nenni. Yaralara merhem olmaz, balam nenni, yavrum nenni. Ol tabipten merhem gelmez, ol tabipten merhem gelmez.
Şol revanda balam kaldı, yavrum kaldı, balam nenni. Şol revanda balam kaldı, yavrum kaldı, balam nenni. Canım kızım, Amine Elfinim, bugün senin gidişin üzerinden tam 3 yıl gitti. Sen gittiğinden beri ne burnumdaki o kokun, ne yüzündeki o tebessümün, ne de sevgin azaldı, ne de bende hiç bitti. Belki şu anda evimde değilsin ama evimin her köşesinde benimlesin. Hayalin hep gözümün önünde, yanımda olmasan da hep kalbimin en derinde, en güzel yerindesin. İyi ki anne baba olarak bizi seçtin. İyi ki bizi bu dünyada şereflendirdin. Seni çok özlüyoruz anneciğim. İnşallah en güzel kavuşmaları cennette olacağın duasıyla o günü bekliyoruz. Seninle geçen günlerimiz o kadar değerli ve o kadar kıymetliydi ki durup durup böyle öyle bir tebessüm ederdin ki ben o an bütün dünyayı sırtıma alır, size gözüm gibi yine bakardım. Seni çok seviyorum anneciğim. İyi ki doğdun, bu dünyaya geldin ve bizi mutlu ettin, bizi şereflendirdin. Gidişin bana o kadar ağır geldi ki son defa seni seviyorum anneciğim diyememenin verdiği hüzünle gittin. Ama biliyordun sen seni ne çok sevdiğimi, ne kadar çok sevdiğimi. Çok üzüldüm anneciğim senden sonra. Ama bana o gün öyle bir hayat dersi verdin ki gidişinle. Anın kıymetini bilmeyi, seni çok seviyorum diyebilmeyi, her gün her gün tekrar tekrar kardeşine söylemeyi, sevdiklerime söylemeyi öğrettin bana. Bana daha o kadar güzel şeyler kattınız ki sabrı, tevekkülü, her şeyi sizinle öğrendim ben, seninle öğrendim. Seni o kadar çok seviyorum ki buluşacağımız günü iple çekiyorum.
O güne kadar bizi bekleyin anneciğim. Bizim elimizden tutun ve biz orada çok güzel aile olabilmeyi nasip eden Rabbim inşallah o gün bizi buluştursun. Ve biz kaldığımız yerden, abin 4,5 yaş, sen 5,5 yaşında, bizi orada bekleyin. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum Amine Elfin. Belki o gün vedalaşamadık ama sen kalbimde hiçbir yere gitmedin. Evin her yerinde gözlerim seni arıyor. Biliyorum, geliyorsun, hissediyorum. İyi ki geldin dünyamıza ve iyi ki bizi bu kadar mutlu ettin. İyi ki bizimle yaşadın. Seni çok seviyorum anneciğim. Seni çok seviyorum anneciğim. Belki o gün bunu gece kulağına söyledim, yatmıştım. Defalarca kere daha söyleyebilseydim. Seni çok özlüyoruz anneciğim. Buluşacağımız güne kadar hoşça kal bir tanem. Artık gülen yüzün hep hayalimde, gözümün önünde. Sen benim hanım ağamsın. Sen benim gözümün nurusun. Yerin, kokun hala burnumda, hala yüreğimde. İyi ki geldin ve iyi ki bizi şereflendirdin bizim kızımız olarak. Seni çok seviyorum anneciğim. Buluşacağımız güne kadar hoşça kal hanım ağam.